Hocam Milliyet Gazetesi'nden Şahin, Zafer Şahin bir yazı kaleme aldı. İşte terörsüz Türkiye istemiyor mu sanatçılar diye ve bazı sanatçıların da yazısında adlarını andı ve onlara dedi ki barışa destek vermemek sanatçı tavrı değildir. Şimdi doğrudan bir hedef gösterme haline geldi bu. Tabii bu polemiğe de Mahsun Kırmızıgül cevap verdi ve Mahsun Kırmızıgül sert bir cevap verdi. Diyor ki sanatçılar terörsüz Türkiye istemiyor diye bir liste yapmışlar. Benim adımı da listeye koyup hedef göstermişler. Ben hepimiz kardeşiz derken siz daha nerede durduğunuzu bile bilmiyordunuz. O zaman biz bu ülkede insanlar ölmesin, analar ağlamasın diye her alanda dil döküyorduk. Hemen e, K J'yi değiştireyim de. Ama şunu bilin diyor, burası çok çok önemli. Terörden daha büyük bir sorun var bu ülkenin. O da yolsuzluk. Yolsuzluk terörden on kat daha tehlikelidir. İç çatışmaya harcanan paranın üç katı yolsuzluk yapıldı bu ülkede. Bir çocuğa tecavüz edenle bu halkın ekmeğini, geleceğini çalan hırsızın farkı yok. Yolsuzluk yapan siyasetçi veya her kimse en büyük teröristtir. Asıl yolsuzluk yapanlar yüzünden kırk yılda ülkenin düştüğü derin yoksulluğu görmelisiniz. Sokağa çıkın, insanlara dokunun. Milletin anası ağlamış, anası. Bugün emekliler yaşam mücadelesi veriyorlar. Bir profesörün, bir hakimin, savcının, doktorun, öğretmenin, askerin, memurun, işçinin aldığı maaş yürek yakıyor. Ama bir avuç hırsız hala bu ülkenin kaynaklarını göz göre göre çalıyor ve yiyip bitiriyor. Ben yıllardır bu ülkenin barışı için filmler yaptım, şarkılar söyledim. Şunu çok iyi bilin ki bu ülkeye barış gelse bile bu denli büyük yolsuzluk ve adaletsizlik olduğu sürece bu ülke asla iflah olmayacak. Yolsuzluk terörle eşdeğerdedir. Şimdi siz de adamsanız bu yazdıklarımı da televizyonlarda ve köşe yazılarınızda yayınlarsınız demiş. Delikanlıca bir duruş sergilemiş.
Evet, ben de okudum onu o gün ve altına adamsın diye yazdım. Gerçekten tamamen bu terör filan, yani zaten kaç yıldır terörle ilgili bir problem yok. Yani P K K'da Türkiye içinde eylem yapmıyor. Asıl problem on yıldır, on yedi yirmi beşten bu tarafa bir grup haraminin ülkeyi soyması.
Hı hı.
Bu kadar seksen beş milyonun çektiklerinin tamamı bir avuç harami için. Yani emeklilerin çektikleri de, açlık, fakirlik de, işsizlikte, gençlerin e, Türkiye'de bir umut görememeleri de çok doğru bir tespit. Ve bunu anketlerde de görüyorsun. Sorduğunuzda toplumun terör diye bir gündemi yok ama adaletsizlik ve yolsuzluk diye bir gündem var.
En temel iki problem bu çıkıyor. E çünkü diğer bütün problemlerin sebebi bunlar.
Evet.
Ama şimdi iktidar asla bunları gündeme getirmiyor. İşte şimdilerde de on yıl sonra e, bu iktidarın bütün operasyonlarına göz yuman C H P'liler hayret ediyorlar. Bazı gazeteciler biliyorsunuz iltisak ve irtibattan onları da tutuklamaya başlamışlar. Diyor ki işte Nevşin Mengü gibi gazeteciler, o da güzel hani geç de olsa buraya gelmesi. Ya diyor ben diyor ki fiziken oturmuşlar, fiziken bulunmuşlar bir kişiler, bazı kişilerle. Ondan dolayı beni suçluyorlar. Ya on yıldır senin benim gibi adamları, hizmetten insanları fiziken değil, Kızılay'da aynı baz istasyonunda bulundu diye örgüt yaptılar ve hapse attılar.
Evet. Evet.
Hatta hala bilinmeyen bir yerden e, telefonla, kontürlü telefonla arandı diye binlerce, on binlerce belki insan sadece bundan dolayı terörist ilan edip hapiste. on yıl sonra da olsa bu aydınlanma önemli. Ama hani şunu demek istiyorum. Mahsun Kırmızıgül tam fotoğrafı çekmiş. Bütün problemlerin sebebi yolsuz ve hırsız bir iktidar. Buna açıktan aleni net aydını, gazetecisi, sanatçısı tavır koymadıktan sonra bu adamlar herkesi dövmeye ve ülkeyi sömürmeye devam edecekler.
Evet.
Helal olsun diyorum.
Helal olsun Mahsun Kırmızıgül'e.
Mahsun Kırmızıgül'e.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Zaten delikanlı bir duruşu var. Ülkenin meselelerine eğilen nadir isimlerden bir tanesi. Bunun derdini çeken nadir isimlerden bir tanesi. Allah ebeden razı olsun. Bu arada e, C H P'yi de buna dahil etmek lazım. Çünkü yolsuzluk meselelerinde ses etmeyen, sizin söylediklerinizden yola çıkarak söylüyorum. Yolsuzluk konusuna doğru düzgün vurgu bile yapmayan e, kişiler topluluğu C H P. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzlukları, tamam, İçişleri Bakanı soruşturma izni vermemiş olabilir. El altından bir sürü tanıdığınız gazeteciniz var. İşte bakın, irtibat ve iltisaktan dolayı şu anda onlar gözaltına alınıyorlar. Onlara sızdırsaydınız o yolsuzlukları ne kaybederdiniz? Ülke kazanırdı. Ülke kazanırdı ama
C H P yok saydı yerlerden vuruluyor. Dikkat ederseniz bakın adamın diplomasını yok saydı.
evet, aynen öyle.
Yani tamamen anayasaya göre, hukuk her şeye göre illegal ve ahlak dışı, etik dışı. Erdoğan üçüncü defadır Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Bir defa diplomasını ortaya koyamadı. Ne yaptı Erdoğan? Diplomadan gitti, diplomalı bir adamı vurdu. Diplomasız bir adam, diplomalı bir adamı diplomasızlıktan hapse attı. Bakın yolsuzlukta bunların yolsuzluğu boyu aşkın. Yani ne? İçinde boğuluyorlar. Dünyanın en yolsuz ve belki Türkiye Cumhuriyeti'nin son yüz yılın en yolsuz iktidarı.
Tarihin, evet,
Yani rekorlar kıracak bir bu konuda tırnak içinde başarıları var. E bunu C H P gündeme getirmedi bu yolsuzlukları. Bakın adam sen yapmaz mısın? Al seni yolsuzluktan böyle madara ederim ve hapse atarım diyor. Yapmadığı her şeyle, yerine getirmediği her eksiklikle Erdoğan rakiplerini çok güzel vuruyor.
evet.
Bence de fena olmuyor. İnşallah ders alırlar.